Kaçmayın. Ya bakın. G- gitti mi bir yere o? Gitmedi değil mi? Oradasınız değil mi hala? Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu şuradan yukarı çıksam görürüm herhalde onları. Ya hayır, bir kere de hiçbir sorun olmadan şu köyde yaşayabilelim ya. Ha, gelmişler. Ki bir kişiydi, bir kişi gördüm aslında ama. Şu, şu ağacın üstünde miydi, bu ağaçta mıydı? Burada bir yerdeydi, kaçmış ama. Kö kö köye gittim. Yok, köye de gitmemişler. Ee, ne, ne tarafta bu? Oradalar. Ya bakın. Kimsiniz siz ya? He? Bir de kaçıyorlar, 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 kaçıyorlar. Şuradan inelim, şuradan inelim. Yakalarız, yakalarız.
Koko bu kamera kayıtları bu kadar mı gösteriyor? Hala bir şey bulamadık ya. üç saattir bakıyoruz, yok.
Patron kayıtları bulamıyorum ya. Onun şifresini bilmiyorum ben. Sadece üç saatlik kayıtlar var. Bir şey de göremiyorum ki. Ön kamera köydeki ön kamerayı devre dışı bırakmışlar herhalde. Ya da sevgilim yaptı bilmiyorum ki, açılmıyor.
Onu açman lazım Koko, bak o en önemlisi oğlum, köyün ortasını görmemiz lazım. Köyün ortasında bir şey olabilir. üç saattir illaki bir şey olmuştur. Lan o, o ses ne? Silah patladı. Koko silah patladı lan, bir dakika dur. Dışarıda bir şey oluyor. Bakmamız lazım, kalk ayağa kalk.
Tamam patron.
Koş Koko koş koş. Hala silah sesleri geliyor, koş. Koko arkamda kal, dikkatli ol. Bir yerden silah sesi geldi dostlarım. Bu ta- hala geliyor bak, şu an duyuyorsunuz değil mi? Hala bir yerden silah sesi geliyor, bu taraftan geliyor. Koko dikkatli ol. Silah milah. Katerina bir dakika, Katerina'nın başı dertte olabilir. Katerina ne oluyor? Katerina!
Gördün, baksana.
Gördüm gördüm, tamam tamam gördüm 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 gördüm. Bunlar ne alaka? Kim bunlar Katerina, ne oluyor? Kim bunlar?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Yukarıdan gördüm, ağacın oradaydı.
Katerina kaç kişiler bunlar? Nerede? Ben göremiyorum ya.
İki kişiler, iki kişiler.
Neredeler? Ha gördüm orada. Buradan vuramayız ki Katerina, bir dakika dur bakayım bir. Yok buradan vurmak imkansız. Kim bunlar Katerina, sen bunları nereden buldun? Nasıl, ne yapıyorlardı? Nasıl iki kişiler?
Ya köyde yukarıda gördüm, ağacın oradan bana el salladı.
Selam, ben Koko. Beni tanıyorsunuz. BoraLo iki kanalında bugün videom yayınlanacak. Çok heyecanlıyım. Sizden destek bekliyorum. Öğlen saat üçte video yayınlanacak. Destek için şu an çıkan karttan BoraLo ikiye gidip abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer BoraLo iki beş yüz bin abone olursa patronu çok mutlu ederiz. Sizi çok seviyorum. Bana yardım edin lütfen. Öğlen üçte hepinizi V R sanal gerçeklik videom için BoraLo iki ekranlarına bekliyorum. Desteğiniz lazım lütfen ya.
Ağacdan sana elimi salladı. Allah Allah ya. Kim lan bunlar?
Evet, sonra oraya çıkınca da o tarafta gördüm onları. Bilmiyorum kimler.
Şu an ben tek kişi görüyorum ama. Fazla kişi yok sanki Katerina, bilmiyorum.
Yo, iki kişiler, iki.
Buradan vurmamız çok zor dostlarım. Buradan vurmamız aşırı zor. Bir dakika şöyle kaysam. Kim lan bunlar? Bir de bakın buradaki komplokların orada duruyorlar, sıkıyor. Vurdum vurdum Katerina, vurdum bir tane. Ama ölmüyor dostlarım, bu bayağı güçlü.
Çok açıktasın, dikkat et.
Tamam tamam sıkıntı yok, ben zigzag çizeceğim. Bakın o T R M C'nin buraya kurduğu komploklar değil mi bunlar? Evet. Bu komploklarını buraya kim kurmuştu? Acaba T R M C'nin adamları köyü mü bastı dostlarım? Ne oluyor anlamadım. Katerina oradan vuramayacaksın.
Oradan vuramazsın.
Tamam, yaklaşayım.
Yaklaşma, çok daha iyi Catalina, dur, çok, çok açıktasın.
Ama çok sinir bozucular.
Ama çok açıktasın Catalina, buraya gel. Catalina dur, ne yapıyorsun, dur. Dur, kendini gösterme o kadar, dur. Catalina! Hayır! Vurdu Catalina, vurdu şerefsiz! Catalina vurdu, Catalina vurdu, şerefsiz Catalina vurdu. Catalina, Catalina, Catalina iyi misin? Catalina dur. Niye öyle koşuyorsun? Adamda pompalı vardı. Bam diye niye üzerine koşuyorsun? İyi misin? Bir şeyin var mı?
Bilmiyorum, öldürürüm diye düşünmüştüm ama iyiyim, iyiyim.
Tamam tamam, iyi olacaksın. Bir dakika. Koko! Koko buraya gel lan, buraya gel. Koş! Koş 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 koş. Koko koş, Koko koş, buraya gel. Tamam Catalina, sana pansuman yapacağız, tamam mı? Altın elma falan vereceğiz. Hiçbir şeyin kalmayacak. Koko buraya gel. Koko buraya gel. Koko hızlıca buraya gel.
Geldim patron geldim. Katerina vurmuşlar.
Oğlum git şu an hemen direkt Catalina'ya götür, köye götür, pansuman yap. Çabuk köye götür, pansuman yap. Çabuk çabuk çabuk. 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 Kim dostlarım bunlar bilmiyorum. Bir dakika. Herifi de vurdum ama kim olduğunu bilmiyorum. Bakın maskeli bir adam Catalina bunlarla çalışıyordu bir anda. Kim lan bu herif? Hey sen kimsin? Ses ver lan. Bir şey söyle, konuş. Bir şey söyle. Sana diyorum oğlum. Cevap versene, kimsin sen? Who are you? Şşş. Hangi dilde konuşuyorsun? Suratına bana dön bak, sıkar öldürürüm seni. Fuck you mu? Lan sen kime fuck you diyorsun? Bana küfür ediyor dostlarım. Şerefsize bak, bir de bana küfür ediyor. Böyle bir şey var mı dostlarım? Kimsin lan sen? Öl! Catalina vurmanın bedelini ödeyeceksin. Catalina vurmanın bedelini ödeyeceksin. Öldürdüm. Kim dostlarım bunlar? Bu adamlar kim? Catalina iki kişi gördüğünü söyledi ama bir kişi vardı. Diğeri nerede? Catalina'yı götürmüş mü? Götürmüş. Catalina burada iki, bir kişi daha gördüğünü söylemişti. Bir dakika, arkada T N T'ler var. Buraya T N T koymuşlar dostlarım. İki kişiler dedi Catalina ama ben sadece bir kişi gördüm. Bir dakika, burada T N T'ler var. Bu T N T'ler burada yok dostlarım. Ben buna eminim. Yani bu büyük ihtimalle bu hırsız tipli insanlar buraya bunu koydular. Oraya kadar... Lan! İndir lan silahını, indir silahını! Catalina doğru söylüyor, iki kişilermiş. İndir silahını lan çabuk, indir silahını bak. Buradan sağ çıkamazsın oğlum, indir lan şu silahı.
Silahını sen indir. Ben niye indireyim ki? Güçlü olan benim. Elimde çakmak var. Bu T N T'leri patlatırsam burası havaya uçar ve ikimiz de ölürüz.
Oğlum sen manyak mısın lan? Kimsiniz siz? Niye buraya geldiniz? Ne işiniz var lan burada sizin? He?
Bizim sizinle bir işimiz yok. Buraya başkasını aramaya geldik ama onu bulamadık. Ve şimdi gideceğiz. Arkadaşımı öldürdün. Buna rağmen sana bir şey yapmadan buradan gideceğim.
Çok beklersin oğlum. Bana kim olduğunu söylemeden buradan hiçbir yere gidemezsin, haberin olsun. Burası benim köyüm. Buradan çıkmanın imkanı olmadığını bilmen lazım. Seni var ya bak paramparça ederim. Siz kimsiniz? Niye buraya geldiniz? Niye bize saldırdınız? Katarina'yı vurdunuz benim. Benim karımı vurdunuz oğlum siz. Kimsiniz lan siz? Kim gönderdi siz? T R M C'nin adamları mısınız?
Biz kimsenin adamı değiliz ve ben şimdi buradan gidiyorum. Arkadaşımı öldürmene rağmen seni bağışlıyorum.
Allah Allah ya. Ha? Beni mi bağışlıyorsun?
Buraya baksana lan, hey! Dostlarım bu ışınlanabiliyor, bir dakika kaçıyor. Kaçıyor, buraya gel, kaçıyor. Kim lan bunlar? Sese bak dostlarım, çok garip bir sesi vardı. Kim oğlum bunlar? Bizim köyümüze niye gelmişler? Işınlanabiliyor, bir dakika tamam, bu ışınlanabiliyor. İkisi de pompalı kullanıyor dostlarım. Arkadaşını öldürdüm ama bu şerefsiz kaçtı. Kim oğlum bunlar? Birincisi Katerina bunları nereden gördü ve çatışmaya girdi? Biz bir kameralara bakmaya gitmiştik. İkincisi bunlar kim? Maske takıyorlar ama bunlar kim dostlarım? Türkçe konuştu.
Merak etme Katerina, iyileşeceksin. Nereye götürsem seni pansuman yapmam lazım. Ee, en iyisi seni kendi evine götüreyim. Bir dakika, kapıyı açmam lazım. Önce bir yere bırakayım. Bıraktım. Dur bekle Katerina, kapıyı açayım. Umarım senin evinde altın elma vardır Katerina. Dur geliyorum, bekle. Hemen geleceğim.
İ- iyi misin? O ses neydi? Geliyorum, bir dakika bekle. Bekle. Geliyorum Koko. Geliyorum. Koko. Koko hayır. Hayır Koko. Koko hayır. Hayır. Hayır Koko. Koko hayır ya. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Hayır Koko. Koko hayır. <laughs> Bakamıyorum da sana Koko. Of. Ay tamam tamam tamam. Aklıma bir şey geldi. Bir şey geldi. Ama çok da yavaşım Koko. Koko sakın ölme, tamam mı? Ne olursun ölme. Lütfen. Lütfen. Tamam, kurtaracağım seni. Kurtaracağım seni. <laughs> Neredeydi? Oh, bu, bu, buradaydı. Buradaydı. Bu, bu hangi dolap? <laughs> Bu, bu, bundaydı. Bundaydı, tamam. Tamam al. Her şeyi al. Her şeyi al. Her şeyi al. Bunu da al. Ko- Koko düzelecek. Bunun sayesinde düzelecek. Bekle Koko, geliyorum. Geliyorum.
Umarım Katerina iyidir dostlarım. Umarım Katerina iyidir. Katerina çünkü direkt göğsünden vurdular. Koko'nun ona pansuman yapması gerekiyor. En azından bayağı bir altın elma vermesi gerekiyor ki Katerina daha fazla kan kaybetmesin. Koko! Katerina nereye gittiniz? Neredesiniz? Koko, Katerina... Koko? Koko! Ka Katerina, Koko... Koko'ya ne oldu? Bu ne? Bu silah ne buradaki? Katerina bu ne? K Katerina bu ne? Bu ne? Bir dakika bu...
Korkma. Ko- korkma dur. Ben halledeceğim. Düzelteceğim onu bu iksir sayesinde. Merak etme.
Halledeceksin Katerina. Bu, bu, bu tuzağı buraya kim kurdu? Bu silahlı tuzağı buraya kim kurdu? Baksanıza dostlarım. Koko'nun kafasından, Koko kafasından vurulmuş. Nefes almıyor Katerina, ölmüş. Resetting Sword. Resetting Sword'umuz olsa böyle olmazdı Katerina. Bir dakika, şu an Resetting Sword'umuz yok. Bobby'nin evinde bulabilirim. Bobby'nin evinde bulabilirim. Bobby'nin evinde vardı dostlarım. Bir tane komut bloğu vardı. Ekranda görüyorsunuz. Koko, Koko vurulmuş. Koko ölmüş. Katerina, Koko ölmüş.
Sakin ol. Düzelteceğim. Düzelteceğim onu.
Elindeki o iksir ne senin?
A- son önce Koko'yu düzeltelim.
Nasıl düzelteceğiz Koko'yu Katerina? Çocuk kafasından vurulmuş. Nasıl oldu anlatsana kızım. Düzelt, bir şey yap. O elindeki iksir ne?
Yapacağım, ben yapacağım, dur.
Tamam sen, e, sen neye nasıl yapacaksın? Onu söylesene, elindeki iksiri ne diyorum Katerina sana. Dur bekle, ben bir Bobby'nin evine bakacağım. Resetting Sword dostlarım, Resetting Sword. Bobby'nin evinde belki Resetting Sword bulabilirim. Koko'yu kafasından vurmuşlar. Koko'yu kafasından vurmuşlar. Bobby'nin evinde bir tane komut bloğu vardı, ekranda görüyorsunuz. Resetting Sword yenileme komut bloğuydu. Bobby Resetting Sword üretmeyi bulduğu zaman evinde bir tane komut bloğu yapmıştı ve ondan Resetting Sword'umuzu yenileyebiliyorduk. Belki oradan Resetting Sword alabilirim. Koko'yu kafasından vurmuşlar. Koko'yu kafasından vurmuşlar.
Bu, bu, bunlar Bobby'nin botları. Ne, ne arıyor lan burada Bobby'nin botları? Bunlar Bobby'nin botları değil mi? Şimdi sizinle hiç uğraşamam, bir dakika. Sizinle hiç uğraşamayacağım. O Resetting Sword komplonun. Oğlum burada niye her tarafta Bobby'nin botları var? Bobby'nin botlarının bu köyde şu anda ne işi var? Bobby artık burada yaşamıyor ki. Tamam bir dakika, burada bir tane Resetting Sword kom Blue vardı. Bir dakika, buradaki tabelalar değişmiş. Bakın dostlarım, Resetting Sword bilmeyenler için anlatıyorum. Resetting Sword diye bir kılıç var. Bir kişi mesela Koko şu anda kafasından vurulmuş. Tuzak kurmuşlar büyük ihtimal bu hırsızlar. Ve Koko'yu o Resetting Sword'la vurabilirsem Koko'yu eski haline, vurulmadığı haline döndürebilirim. Ama şu anda Resetting Sword'um yok ve buraya Resetting Sword almaya geldim. Burada Resetting Sword komut bloğu vardı. Eski haline bu komut bloğunu ekranda görüyorsunuz. Ama şu anda buradaki bu komut bloğu değişmiş. Burada kill all yazıyor. Yani herkesi öldür yazıyor. Burada Boralo'ya ışından, Boralo ışından yazıyor. Burada da köy yok et yazıyor. Bir dakika, Bobby buraya gelip bu komut bloklarını değiştirmiş. Bunlar Bobby'nin yazısı dostlarım. Bu şekilde yazı şekli Bobby'nin yazısı yani. Bobby böyle yazar. Bobby ne karıştırıyorsun lan sen yine? Şu anda dostlarım benim Resetting Sword'a ihtiyacım var. Daha demin Katarina'nın elinde garip bir iksir vardı. Ekranda görüyorsunuz ya, Koko'yu düzelteceğini söylüyordu. Bilmiyorum ne yapacak ama Koko'yu düzeltmemiz lazım. Koko kafasından vurulmuş. Koko bildiğiniz beyninden vurulmuş. Resetting Sword'a ihtiyacımız var. Onu düzel düzeltemeyiz eğer. Bunlar ne lan böyle? Bunlar ne böyle? Bir dakika, burada Resetting Sword, bunu çeksem mi acaba? Ama herkesi kill all, herkesi öldürmek demek. Ya bak, Bobby'nin botlarıyla şu an hiç uğraşacak halim yok. Bak defolup git şuradan. Bak yazdığına bakın dostlarım Bobby'nin botunun. Buraya girme iznin yok diyor. Oğlum bak seni gebertirim. Bak gerçekten seni ge... Söylemiştim lan size. Söylemiştim. Gebot öl. Bir de sizinle mi uğraşacağım? Gel buraya gel. Öldü. Bir tane daha geliyor. Sen de öldün. Başka var mı? Orada. Sık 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 sık. Şerefsiz botlar ya, bir de bunlarla uğraşıyorum dostlarım. Bobby'nin yine bir planları var ama şu anda Bobby umurumda bile değil. Şu anda Koko'yu uyandırmamız lazım. Koko'yu canlandırmamız lazım. Portallar da umurumda değil. Şu anda Koko umurumda olan tek şey. Katerina bak bu kapıyı sakın kapatma, tamam mı? Bak bu kapıyı büyük ihtimalle bir mekanizma kurmuşlar. Kapıyı açtığın zaman bir şeyler oluyor. O yüzden kapıyı sakın elleme, tamam mı?
Tamam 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 merak etme.
Bobby'nin evine gittim. Resetting Sword falan yok. Sen iyisin değil mi? Bak sen de kötüsün galiba. İyi, iyi değil misin?
İyi olacağım, iyi olacağım. Bir dakika.
Ah Kokom benim ya. Ah Kokom benim ya. Kıyamam sana. Katerina, Koko'yu düzeltmemiz lazım. Bu bir şey. Bak bu bir şey. Yani bunu yapmak gerekiyor. Bak o elindeki iksirin ne olduğunu bana hala söylemiyorsun. O elindeki iksir ne işe yarıyor Katerina? Nitroksin şişesi değil mi o?
Nitroksin şişesine ama daha farklı bir iksir. Yani Koko iyi olacak merak etme.
Bu iksir sayesinde mi? Sen bu iksiri ne zaman yaptın? Nereden buldun?
Evet.
Ne bu Katerina? Nitroksinin farklı bir versiyonu mu?
Nanosinoksin.
Nanosinoksin mi? O ne?
Konsey kalesinde kullanılıyordu. Yani morfin gibi düşün. İçen kişiyi çok güçlendiriyor. Yaraların iyileşmesini de sağlayacak Koko'nun ama saldırgan hali de getiriyor. Öyle bir yan etkisi var.
Yani Koko kurtulacak ama saldırgan bir hale mi gelecek?
Gibi. Evet.
O zaman yap yap Katerina. Kurtulsun yeter ki istediği kadar saldırgan olsun, boş ver. Yeter ki yaşasın Katerina, boş ver. At direkt iksiri.
İyi olacak. İyi olacak. Atıyorum.
At. Hadi at Katerina artık.
At- atıyorum.
Hadi at artık. Çocuk canlansın. Vallahi çok üzülüyorum Koko'ya.
Ne oluyor?
Çık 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 evden çık. Çık.
Evden ne çıkıyoruz Catalina?
Çık işte. Dinle beni.
Ga- Garip sesler geliyor Koko. Koko iyi misin? Aa, kafası oynuyor Catalina, kafası oynuyor. Bir dakika canlanıyor dostlarım, canlanıyor, canlanıyor, canlanıyor. Bir dakika canlanıyor. Canlanıyor Catalina, canlanıyor. Bize saldıracak mı yani? Saldırgan tavırlara sahip olacak dedin ya bunu içtiği zaman.
Saldırgan olacak ama çok fazla yanında durmamamız gerekiyor şu an.
Allah Allah. Yani bir şey olmaz değil mi? Bak Catalina korkmaya başladım. Yani böyle su sesi gibi bir şeyler çıkıyor lokur lokur. İçinde bir şey olmasın Koko'nun. Çocuğun kafası delik Catalina, şuraya bak. Korkmaya başladım.
Hayır, hayır iyileşecek merak etme.
Umarım iyileşir. Yani Catalina garip bir nitroksin tarzı bir şey içirdi Koko'ya dostlarım ve şu anda Koko full hasar alıyor. Sen de şu altın elmaları evet ye Catalina, sen de yaralısın çünkü. Altın elmaları yesin biraz zinde tutsun. Yarana pansuman yapmamız lazım. Niye sen adama koşuyorsun pom? Koko'nun kafası dönüyor Catalina. Düzeliyor. Yarası kapandı oha.
Dedim ben sana.
Bu ne lan böyle? Bak. Gözlerim, gözlerim mor oldu Catalina. Koko, Koko iyi misin? Bir şeyin var mı?
Yok patron. Sadece biraz sinirliyim. Kendimi tutamıyorum.
Kendini tutamıyor musun? Tamam çıkar sinirini bak. Çıkar sinirini. Allah! Catalina kal.
Çık çık evde durma çık diyorum sana.
Tamam çıkıyorum tamam. Ee, konuşma o zaman. Sen de geri çekil Catalina, sana saldıracak gibi duruyor. Kırdı ortalığı oha. Sakin ol Koko'cum. Ne yapmak lazım şimdi böyle bir durumda?
Ona dokunmamamız lazım. Sinirini atacak on dakika falan böyle sürecek.
Tamam o, o zaman gel böyle ben de şuraya. Tamam şöyle ben de gel. Sinirini falan atsın çocuk. Çocukcağız sinirini falan atsın. Ne yapıyorsa yapsın. Ama şu anda kendine on dakika sonra kendine gelecek değil mi? Hep böyle kalmayacak Catalina. Garip bir iksir içirdin çocuğa çünkü.
Hayır kalmayacak tabii ki. Sadece ilk on dakika böyle bir saldırganlık yapıyor. İyi olacak merak etme.
Tamam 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 tamam. Tamam çıkarsın sinirini çocukcağız. Çıkarsın sinirini. Baksana etrafa falan bakıyor. Catalina sanki böyle her şeyi ilk kez görmüş gibi bakıyor bak. Posta kutusuna falan yumruk atıyor. Evi de yıktı Catalina. Ne olsun yıksın dostlarım. Koko iyi olsun da evi bir daha inşa ederiz. Sıkıntı yok. Evi bir daha inşa ederiz. Gözlerinde ne olmuş peki? Catalina mo mo morlaşmış gözleri. Mor gibi olmuş. Bu mor, mor nitroksin gibi bir şey mi?
İksir yüzünden. Evet gibi.
Bize bakıyor Catalina, saldırmasın bize.
Yok hayır. Yani uzağız şu an.
Oha gördün mü? Ağacı nasıl kırdı?
Nasıl yaptı onu ya o kadar?
Catalina bence biz kaçsak mı gitsek mi acaba? İyice kafayı da bak eve gidiyor. Oha! Bu iksir bu kadar güçlendiriyor mu ya?
Uzak dur uzak dur.
Tam yürü dışarıya çıkalım o zaman. Biraz sakinleşsin. Yuh yani.
Catalina ortalığı nasıl yıkıyor gördün mü? Ağaçları falan kırdı dostlarım. Samantha'nın, yani eski Samantha'nın bir yandan kimin de artık o hatırlamıyorum Catalina. Samantha, Barbara. Barbara'nın evini falan kırdı dostlarım. Çok kötü şeyler yaptı. Kendine gelecek ama değil mi?
Sakinleşecek, sakinleşecek. Az kaldı.
Tam on on beş dakika biz dışarıda duralım. Hala da bak bu kırmızı portallar etrafta oluşmaya devam ediyor Catalina. Bu portallar dostlarım nasıl gidecek bilmiyorum. Bitmiyor yani. Bu portallar hala ortada oluşmaya devam ediyor. Baldi de ortada yok, Freddy de ortada yok. O garip evrende. Geçen bölümlerde gittiğimiz o garip evrende. Şeytani Baldi'nin bizi götürdüğü garip evrende şu anda Freddy mahsur kaldı. Yani bir yandan onu bulmamız lazım. Bir yandan Baldi'nin ne yapmaya çalıştığını bulmamız lazım. Bir yandan maskeli adamlar köyü basıyor. Evimize silahlı tuzak kuruyorlar. Bir tanesini öldürdüm ama diğeri kaçtı Catalina, sana onu söyleyemedim. Diğeriyle konuştum bayağı bir. Bizimle bir alakası yokmuş.
Ne diyor?
Bizimle alakası yokmuş. Buraya gelmiş geldiler ama ben gidiyorum falan dedi ve ışınlanarak gitti. Garip birisiydi. Sesi de çok garipti böyle. Değişik geliyordu, robotik geliyordu sesi. Değişik olaylar oldu yani. Bilmiyorsun sen. Bir sürü yine olay oluyor.
Tekrar geri tekrar geri gelecek mi acaba?
Gelebilir. Yani şu anda biz bir kendimizi toparlayalım da yine başımızda on bin tane oluyor oldu dostlarım. Bu portallar bakın her yerde çıkmaya devam ediyorlar. Delireceğim yani. Koko da bir sakinleşsin de artık hangi işi yapacağız, ne yapacağız bilmiyorum ama o maskeli adamlar çok enteresan dostlarım. Bu adamlar köyü nereden buldular? Kimin adamları? Evimize resmen silahlı tuzak kurmuşlar. Biz köyde yokken evimize, evimizin kapısının önüne silahlı bir mekanizma kurmuşlar. Koko o yüzden vuruldu. O adamı bulabilirsem paramparça edeceğim. Neyse biraz burada bekleyelim de Catalina. Sonra Koko'nun yanına gidelim. Onu sakinleştirdikten sonra şu portallarla alakalı bir konuşmamız lazım. Ne yapacağız bilmiyorum. Evimizin etrafında sürekli kırmızı garip portallar çıkıyor. Ve bu portallara girdiğiniz zaman başka bir evrene, boyuta ışınlanıyorsunuz. Baldi de oradaydı. Freddy de şu anda orada mahsur kaldı. Kafam çok karışık Catalina. Gerçekten kafam çok karışık.
Kendime geleceğim. Her yeri yıkabiliyorum. Ne yapıyorum ben? Hı, niye böyle yaptım? Ama kendime hakim olamadım işte. Düzeleceğim. Düzeliyorum. Ne yaptım ben? Evi yıktım. Patron bana çok kızacak işte. Niye böyle yaptım ki? En son kapıyı açtım. Bir şey oldu. Hayatım karardı gibi oldu. İyiyim ama bir şeyim yok, tertemizim. Ben çok güçlüyüm. Evi dağıttım resmen. Ben çok güçlüyüm.
Catalina'm tamam bak gel. Koko'nun senin umarım geçmiştir. on dakika falan oldu yani. Gel içeriye girelim de sana pansuman yap. Bu ne lan? Yıkmış ortalığı Catalina, bu evin içinden geçmiş.
Olsun toplarız, o iyi olsun da.
Gözleri galiba düzelmiş Catalina. Sanki gözleri normal gibi Catalina, yani düzelmiş.
Patron buraya gelin. Ben toplayacağım, söz veriyorum. Yanlışlıkla yaptım yani, istemeyerek yaptım. Buraya gelin.
Tamam Koko, sorun değil oğlum, sorun değil. Sen iyi misin? Bir şeyin var mı Koko? İyisin değil mi şu anda? Kendini iyi hissediyor musun? Yani sen daha önemlisin evden. Boş ver, evi tamir ederiz.
İyiyim patron, iyiyim. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. En son işte çatışma çıktı. Ben Katarina'yı buraya getirdim. Ondan sonra evine, evin, evinize gireyim dedim bir anda. Ondan sonrası yok bende. Ne oldu hatırlamıyorum patron.
Tamam bir şey olmadı Koko'cum. Sen gayet iyisin. Bir şeyin de yok, tamam mı? Sen iyisin ama değil mi yani? Bir yerin acımıyor. Kalbin, kalplerin falan full.
Full patron full, çok kendimi çok zihinde hissediyorum. Uykum vardı, o bile gitmiş. Şu anda sabaha kadar otururum valla.
Ha çok iyi, tamam. Bak Catalina bir şey kalmamış. Şimdi Catalina'ya pansuman yapmamız lazım, tamam mı? Bak Catalina'nın durumu biraz kötü. Ee, ben Catalina'ya pansuman yapayım. Sen de git eve dinlen, tamam mı? Söz veriyorum sana yarın Fedri'yi de bulacağız. Ee, her şeyi çözeceğiz.
Tamam patron tamam. Ben gideyim yatayım dinleneyim. Ben Kameralara da bakabilirim. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Gel Catalina, ben sana pansuman yapayım. Çok kötü durumdasın. Gel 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 gel, eve koş, eve koş.
Tamam, tamam, tamam. Koko dikkat et.
Dikkat et. Evde, Catalina evde kalmadı ki ya. Hayvan ol hayvan dostlarım, bu gerçekten çok güçlendiriyor demek ki. Gel Catalina'm. Yataktan yatak yatak yamuk duruyor ama olsun. Gel Catalina'm, seni bir yatırayım şuraya, ben bir pansuman malzemelerini alayım, sana pansuman yapayım. Tamam, sen geç yatağa yat, bekle.
Tamam, tamam.
Eve gideyim de kameralara bakayım. Köyde bir şeyler olabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Baldi senin burada ne işin var?
Koko sakin ol. Sakin ol, her şeyi anlatacağım. Ben size bir şey yapmadım.
Ne anlatacaksın şerefsiz? Senin yüzünden Fedri kayboldu. Bizi garip bir yere hapsettin. Farklı bir evrene götürdün bizi. Başımıza bir sürü olay geldi. Neyi anlatacaksın? Bize saldırdın sen.
Ben saldırmadım diyorum size işte. Ben yapmadım. Size yardım etmek için geldim. O iksirden bir daha içmeyeceğim. Daha demin savaştığınız adamları gördüm. O adamların neden burada olduğunu, neyin peşinde olduğunu biliyorum Koko.
<laughs> Biliyor musun? Hemen bana anlatacaksın Baldi. Bize yardım edeceksin. Az kalsın ölüyorduk. Catalina vuruldu.
Merak etme Koko. Size yardım edeceğim. Bu işi ben düzelteceğim.
Tamam bekle bir şimdi. Şu kapıyı kapatayım. Her şeyi önce bana anlatacaksın. Önce bana söyleyeceksin. Ondan sonra patrona anlatacaksın. Başla şimdi anlatmaya.
Catalina'm yaralı. Ona pansuman yapmam gerek. Bu benim için çok değerli. Ona yatağa yatmasını söyledim. Yatağa yattıktan sonra ona önce güzel bir iyileştirme iksiri içirdim. Ardından da sargı beziyle kurşun yarasını sardım. Daha iyi olacak. Buna tüm kalbimle inanıyorum. Onu çok sevdiğimi söyledim. Ama daha yapacak çok işimiz var. Bunları yapan kişiler kim? Bulmam lazım. İntikam almalıyım.